Merhabalar, Global University Systems'tan Ayşegül Yıldız Daşar ben. Kanada Kolejlerinden sorumluyum. Bugün Toronto School of Management ve okulumuzla ilgili bize gelen en çok sorulan soruları yanıtlayacağız. Okulumuzda hangi bölümler olduğu bize soruluyor. Dijital pazarlama, dijital işletme yönetimi, dijital bölümler son zamanlarda en öne çıkan programlarımızdan. Bunları tabii ki de Business Management ve Business Administration dediğimiz farklı işletme programlarıyla destekliyoruz. Bunun dışında veri analizi, siber güvenlik, ACCA programlarına hazırlık ve hatta hukuk programlarımız bulunuyor. Son yıllarda veri analizi ve siber güvenlik de dijital programların yanı sıra en çok tercih edilen programlarımız arasında. Bir diğer karşılaştığımız soru da kabul koşulları. Toronto School of Management'ın en büyük koşulu tabii ki de İngilizce yeterlilik. Elinizde eğer IELTS, TOEFL, Duolingo ve Pearson gibi sınavlar varsa bunları bize sunabilirsiniz. Ancak alternatif olarak Toronto School of Management'ın kendi İngilizce sınavı ve mülakatıyla da kabul almanız mümkün. Öğrencilerimizin bize en çok sorduğu sorulardan birisi de eğitim alırken çalışma hakkım var mı ve para kazanabilir miyim, ne kadar kazanabilirim? Öğrencilerimiz bizim okulumuzda diploma eğitimleri, hatta sertifika eğitimleri alırken eğitim esnasında part-time, tatillerde ve co-op'ta full-time çalışma hakkıyla çalışabiliyorlar. Özellikle bu bölgede Ontario'da 15.65 olan saatlik ücretiyle minimum ücretten çalışabilirler. Ama bizim deneyimlerimiz öğrencilerin özellikle farklı hizmet sektörlerinde daha çok kazandığına yönelik. Öğrencilerimiz okurken part-time çalışarak yaşam giderlerini karşılayacak miktarda kazanç elde edebiliyorlar. Co-op esnasında ise kariyer merkezi tarafından aldıkları teorik eğitimi uygulama fırsatı buldukları co-op yerleşimiyle gerçek bir deneyim elde ediyorlar. Öğrencilerimiz bir de Toronto School of Management eğitimi ardından neler yapabilirim diye bize soruyorlar. Bazı programlarımızda kredi transferleri var. Örneğin Business Administration'da okuyan bir öğrenci kredilerini tamamen saydırarak yine Toronto School of Management bünyesinde bulunan Niagara College Toronto başta olmak üzere farklı üniversitelere ve kolejlere kredi transferleri yapıp eğitimlerine bu şekilde devam edebiliyorlar. Hatta Toronto School of Management'ın anlaşmalı kolej ve üniversitelerine IELTS'siz geçiş kolaylığı oluyor. Bir diğer en çok sorulan sorulardan birisi de burs koşulları nelerdir, burs alabilir miyim? Şu anda Toronto School of Management 2023'ün tüm intake'leri için Türk vatandaşı tüm öğrencilere burs sağlıyor. Burs miktarları ve detaylı bilgiler için Advice Yurtdışı Eğitimle iletişime geçebilirsiniz. Bugün okulumuzla ilgili en çok sorulan soruları yanıtlamaya çalıştım. Eğer merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlarla da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.